إسلامنا حياتنا حياتنا إسلامنا بشرعه حياتنا حياتنا إسلامنا إسلامنا حياتنا.
İnnena semi'na munadiyen yunadi lil imani en aminu bi rabbikum fe amennâ. Ya Rabbi, biz bir münadiyi, bir çağırıcıyı senin Resulün olarak kabul ettik. Fe amennâ, biz ona iman ettik dedik. Ve mâ arsalnâ min rasûlin illâ liyutâ'a biiznillâh. Biz tüm Resulleri kendilerine tabi olsun diye gönderdik. وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ اِذَا قَضَى اللّٰهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا اَنْ يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ. Hiçbir mümin erkek ve mümine kadına Allah ve Resulü bir hüküm verdiğinde başka bir şey seçme hakkı yoktur. Biz buna iman etmişiz. Muhammed Allah'ın Resulüdür demek. Muhammed Allah'ın Nebisidir demek. Bundan sonra herhangi bir meselede tartıştığımızda, herhangi bir meselede anlaşmasızlığa girdiğimizde bizim aramızdaki sıkıntıları çözecek tek merci Muhammed'dir. Hele sen bu İslam'a tabi ol, hele sen bu İslam'ın peşinden git, sıkıntıların minimum olacağını nasıl göreceksin? وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّدْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ. Kim Rahman'ın zikrinden yüz çevirirse biz ona şeytanı musallat ederiz. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِ فَاِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ. Kim Kur'an'ın sisteminden yüz çevirirse onun toplumuna huzursuzluk veririz. Onun toplumuna problemler veririz, hastalık veririz. Allah-u Teala'nın onlarca ayette buyurduğu gibi وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا, din olarak size İslam'ı seçtim. وَمَنْ يَبْتَغِي غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ. İslam'ın dışında kim bir yola başvurursa ondan asla kabul edilmeyecek. وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Ahirette hüsrana uğrayanlardan olacak. Yerlerin göklerin Rabbi olan Allah benim mülkümde benim dediğimi uygulayın diyor. Buyurun size kitap, buyurun size peygamber, buyurun benim sizden ne istediğimi Resul'ün dili üzerine mufassalen, tafsilatlı bir şekilde ben size açıklıyorum diyor Allah. Sen hangi hak ile Allah'ın hakkını Allah'tan alıyorsun peki ya?
Hangi şer'i gerekçeyle? Em lehum şurakâ'u şera'u lehum mined-dini mâ lem ye'zen bihillâh. Allah kendilerine izin vermediği halde Allah'ın hükmünü ta'til edip, iptal edip, tatile çıkarıp kendi hükümlerini uyguluyorlar. Kimden bu izni aldılar diyor Allah. Benim mülkümde, benim mülkümde nasıl bu yetkiyi kendilerinde görüyorlar diye soruyor Allah. Peygamberin Mekke müşriklerinden istediği tek şey buydu. Peki, Peki Mekke müşrikleri ne diyordu? Hayır. Asla kabul edeceğimiz bir şey değildir. Hayır, kesinlikle tek ilahın sözünü kabul edemeyiz. Seninle en fazla yapacağımız şey şudur. Yer gel senin ilahının dediği olsun. Beni dinle aziz dostum. Sana anlayacağın şekilde basit, yüzeysel bir örnek vereyim ya, basit, yüzeysel bir örnek. Trafikte senden sırf yol hakkı alınıyor diye kendini paramparça ediyor, paralıyor, gözüne ateş veriyor, öyle mi? Allah'ın hakkı Allah'tan alınmış diyorum sana. Allah'ın hakkı Allah'tan alınmış olmasına rağmen neden ötürü bu konu gündem edilmeyecekmiş ki? Neden ötürü sen Müslüman olacaksın da Allah'ın hakkı Allah'tan alınacak da bu mesele Müslümanların gündeminden çıkmış olacak, öyle mi? İşte o dönemin müşrikleri de peygambere diyorlar ki bu meseleyi çok gündem etme. İkide bir benim Allah'ımın dediği olacak, benim ilahımın, bıktık senden. İstemiyoruz bu meseleyi gündem etmeni. Seninle en fazla şuna varız. Biraz senin ilahının dediği olsun, biraz da bizim ilahımızın dediği olsun. Biraz senin ilahının dediği olsun, biraz da bizim liderlerin dediği olsun. Ne olacak? Hadi uzlaşalım, orta yol bulalım diye Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme geliyorlar ve böyle tekliflerde bulunuyorlar. Netice sallallahu aleyhi ve selleme diyorlar ki bir an bizim yolumuza gel, biz Müslüman olacağız. Ama bizi çok sıkma. Yani değerlerimize hakaret etme, ilahlarımıza küfretme, ilahlarımızın zarar ve fayda veremeyeceğini söyleme. Bizim yolumuzun cehennemliklerin yolu olduğunu söyleme. Kendi yolunun tek doğru yol olduğunu söyleme. Bir an olsun, bir an olsun bizim yolumuza gel. Allah-u Teala, Allah-u Teala şu ayet-i kerimeyi indiriyor. Estaizu billah. وَلَوْلَا اَنْ ثَبَّتْنَاكَ لَقَدْ كِدْتَ تَرْكَنُ اِلَيْهِمْ شَيْئًا قَلِيلًا Biz sana sebat vermeseydik neredeyse sen çok az onlara meyledecektin. Terkenu, terkenu bel bağlayacaktın onlara. İzen لَأَذَقْنَاكَ ضِعْفَ الْحَيَاةِ وَضِعْفَ الْمَمَاتِ ثُمَّ لَا تَجِدُ لَكَ عَلَيْنَا نَصِيرًا. Sen şayet müşriklere bel bağlasaydın, biz seni hem dünya hayatında rezil ederdik, hem ahiret hayatında rezil ederdik. وَلَا تَجِدُ لَكَ عَلَيْنَا نَصِيرًا. Seni benim azabımdan kurtaracak hiç kimseyi bulamazdın diyor Allahu Teala. Peygamberin zatında bizlere şöyle emrediyor. وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا. Beni anlıyor musun aziz dostum? وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا. Zalimlere sakın ha sakın meyletmeyin. فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ. Ateş sizi de yalar götürür. وَلَا تَرْكَنُوا. Bakın وَلَا تَرْكَنُوا ayeti burada da var. Orada da لَقَدْ كِدْتَ تَرْكَنُوا. İki ayette de birincisinde neredeyse meyledecektin. Burada da diyor sakın ha onlara meyletmeyin. Her iki ayette de tehdit var. Meselenin Allah katında ne kadar büyük bir mesele olduğunu, yani Allah'ın bu meseleye ne kadar önem verdiğini anlatabiliyor muyum? Allah bu meselenin neticesinde bu işin cehennem olduğunu, bu işin şirk olduğunu, bu işin müşriklik olduğunu, en netice Allah muhafaza cehennemi boylayacağını söylediğini, tehdit ettiğinin farkında mısın? Evet, gelecek İslam'ındır. Niye? Niye gelecek İslam'ın ki? Çünkü yerlerin ve göklerin sahibi olan Allah İslam'ın sahibidir. Yerlerin ve göklerin sahibi olan Allah, اِذَا أَرَادَ اللّٰهُ شَيْئًا اَنْ يَقُولَ لَهُ كُنْ فَيَكُونَ. Bir şeyi murad ettiğinde ona kun feyekun, ol demesi yeterli değil miydi? Allah cebbar değil mi kardeşim? Allah kahhar değil mi kardeşim? Allah azizun zuntikam değil mi aziz dostum? Vallahi öyle. Yerin üstünü yerin altına geçirmeye muktedir değil mi? Vallahi öyle. Bu uçakları havada tutan Allah mı değil mi? Bu oksijeni veren Allah mı değil mi kardeşim? Rüzgarı, yağmuru, ayı, yıldızı, güneşi, geceyi ve gündüzü gönderen Allah mı değil mi kardeşim? Hadi bu ilahlık iddiasında bulunanlar güneşe müdahale etsin. Aya müdahale etsin. Geceye ve gündüze müdahale etsin aziz kardeşlerim. Vallahi edemezler. Gelecek İslam'ındır. Allah onu vaat etmiştir. İslam'ı tüm dünyaya hakim kılacağım. Bakın size Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisini okuyayım.
Allahu hâzel emra mâ belaga'l leylu ve'n nehâr. Subhanallah, Subhanallah. Gecenin ve gündüzün ulaştığı her yere Allah bu dini ulaştıracaktır. Gecenin ve gündüzün ulaştığı her yere Allah bu dini ulaştıracaktır. وَلَا يَتْرُكُ اللّٰهُ بَيْتَ مَضَرٍ وَلَا وَبَرٍ اِلَّا أَدْخَلَهُ اللّٰهُ اِلَّا أَدْخَلَهُ اللّٰهُ هَذَا الْأَمْرَ أو هذا الدين بعز عزيز أو بذل ذليل عزا يعز, يعز الله به الإسلام أو ذلا يذله الله به الكفر. Allah bu dini tüm evlerin içine, gecenin ve gündüzün ulaştığı her yere, dağda, çölde, bayırda, denizin ortasında, nerede olursa olsun Allah bu dini o evlerin içine sokacaktır. Ya birilerini zelil ederek, ya birilerini aziz ederek, nasıl İslam ile şereflendirip izzet vererek, küfre, küfür ile imtihan edip küfür ile rezil ederek. Ya öyle ya böyle. Ayet-i kerime ne diyor? Tav'an ev kerha. İster isteyerek, ister siz istemeyerek, ister severek, ister sevmeyerek Allah bu dini tüm dünyaya hakim kılacaktır. Vallahi kılacaktır. Billahi kılacaktır. Tallahi kılacaktır. Bu din tüm dünyaya hakim olacak. Sen bu İslam'a iman eden bir Müslüman olarak bu süreç içerisinde işin neresinde olman gerekiyor? Nasıl bir çizgide olman gerekiyor? Sana Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın şu hadisini hatırlatırım. La yu'minu ahadukum hatta yekune hevahu teba'an lima ci'tu bihi. La yu'minu ahadukum. Sizin imanınız olmamıştır. Kime söylüyor bunu? Kafire mi söylüyor kardeşim? Kafirin iman iddiası var mı? Kafir ben müminim mi diyor ki ne kafire desin? Hayır. Mümin olduğunu söyleyen insana imanın olmamıştır diyor. Hatta şart var. Yekûne hevahu teba'an lima ci'tu bihi. Hevası teba'an, tabi olacak lima ci'tu bihi. Lima ci'tu bihi. Kendisiyle gönderildiğim kitaba, kendisiyle gönderildiğim kitaba tabi olmadığım müddetçe, kendisiyle gönderildiğim kitaba uymadığım müddetçe iman etmemişsindir diyor. Az önce kardeşimiz Kur'an okuduğunda o ayet-i kerimede de şöyle diyor. وَقَالَ الرَّسُولُ يَا رَبِّ اِنَّ قَوْمِ اتَّخَذُوا هَذَا الْقُرْآنَ مَهْجُورًا. Kıyamet günü mahşer meydanında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyecek ki ya Rabbi benim kavmim Kur'an'ı mehcura, Kur'an'dan hicret etti. Nasıl yani? Kur'an'dan yüz çevirdi. Nasıl yani? Kur'an'dan uzak durdu. Ey Müslüman kardeşim, bu işin kırmızı çizgisi şudur.
Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullahu ve yaghfir lekum zunubakum. Şayet Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun. Allah rızası için soruyorum ya. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi şahsı için mi bir şey istedi? Bu ateistlerin, deistlerin, dinsizlerin dediği gibi miydi? Vefat ettiğinde dahi Ebu Bekir radıyallahu anhu evinden kalan mirası Beytülmal'ın içine koydu mu koymadı mı? İnnel enbiyâe lâ yuverrithûne dirheme ve dinar. Peygamberler arkalarında altın gümüş bırakmazlar. Fakat ilim bırakırlar. Ve men ehazaha fakat ehazaha bihazzin vafir. İlmi miras olarak alan pastanın büyük payını almıştır. Dedi mi demedi mi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Vefat ettiğinde zırhı, savaştığı zırhı üç kilo buğday karşılığında Yahudinin yanında rehin miydi değil miydi? Damadı Ali radıyallahu anh gidiyor parasını veriyor. Sonra Resulullah'ın zırhını alıyor. Ayşe radıyallahu teala anha annemiz üç gün peş peşe üç gece yemek yediğimi hatırlamıyorum. Üç gece peş peşe yemek yediğimiz hiçbir gün olmadı. Muhakkak bir gece yiyorsak iki gece aç kalmışızdır. İki gece yediysek dört gece aç kalmışızdır. Dört gece yediysek sekiz gece aç, aç kalmışızdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem değil miydi Hendek'te? Sahabiler acıktık ya Resulallah. Kazmayı kaldıracak gücümüz kalmadı dediğinde karınlarımıza taş bağladık. Karnımızı sırtımıza yapıştırsın da açlık hissi vermesin dediler de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki sizler bir taş bağlamışsınız, ben iki taş bağladım karnıma. Üç gün boyunca Mekkeli müşrikler, üç yıl boyunca Mekkeli müşrikler tarafından Mekke'de boykota maruz kaldı mı kalmadı mı kardeşim? Ne yiyecek ne içecek? Otlar, otlar ile geçimini sağladılar. Mekkeli müşriklerle senin liderlerinin münafıklığı gibi. Haşa münafıklık yapmadı. Gizli gizli anlaşmalar yapmadı. Perde arkasında farklı şeylerin imzasını atmadı. Amcasını vefat etti. Amcasını feda etti. Hamzaları feda etti. Bilalleri feda etti. Ammar bin Yasirleri feda etti. Hubeybleri feda etti. Habbabları feda etti. Mus'abları feda etti. Ama en netice imanını feda etmedi aziz kardeşlerim. Böyle bir peygambere iman etmişiz biz. Peygambere tabi olun demek, bugünkü şeyhlerin benim cemaatime girin demesinden bahsetmiyorum. Peygambere tabi olun demek, kendisine destek vereni kendisinden sayıp kendisine destek vermeyeni köstek sayan dinden bahsetmiyorum. Peygambere tabi olun demek, Hristiyanın da, Yahudinin de, hayvanın da hakkını koruyan bir peygamberden bahsediyorum. Bir gün bir deve görür, bir deve, devenin gözü yaşarmış.
Gözü yaşarmış.
Sahibine diyor ki yazıklar üstüne yazıklar olsun sana.
Sen bu deveye kaldıramayacağı yükü yüklemişsindir. Allah bundan dolayı sana azap eder diyor. Devenin hakkını bile koruyan bir peygamberden bahsediyor. Peygambere tabi olun, Allah'ı seviyorsanız. Demekle haşa, haşa Allah-u Teala yanlış bir ayet mi indirdi? Allah da sizi sevsin. Hiçbir mümin erkek mümine kadın için peygambere tabi olmaktan başka bir alternatif yoktur demekle haşa Allah hata mı yaptı bu ayeti indirmekle? فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ. Rabbinin adına yemin olsun diyor Allah. Kendi adına yemin ediyor, iman etmemişlerdir diyor. Hatta yuhakkimuke fîmâ şecere beynehum ثُمَّ لَا يَجِدُ فِي أَنْفُسِهِمْ حَرَجًا مِمَّا قَضَيْتَ وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا. Aralarında çıkan tartışmalarda seni hakem tayin etmedikleri müddetçe ve verdiğin hükme eksiksiz, şeksiz, şüphesiz iman etmedikleri, tabi olmadıkları müddetçe Rabbine yemin olsun ki mümin değillerdir demekle haşa Allah hata mı etti kardeşlerim? Haşa ve kella subhanahu ve teala amma yüşrikun. Biz Müslümanlar olarak İslam'ın hakim olacağından asla ve asla şüphemiz yok. Ama bu Müslümanların eliyle mi? Yoksa Maide suresi elli dörtünde buyurduğu gibi men yertedde minkum an dinihi fesevfe ye'tillahu bi kavmin yuhibbuhum ve yuhibbunehu. Siz dini sorumluluklarınızı yerine getirmez, el emru bil ma'ruf ve nehy anil münker yapmaz, mücadele etmez, ter dökmezseniz Allah sizi helak eder. Yerinize yeni bir toplum getirir de onlar dini sorumluluklarını en iyi şekilde yerine getirir. Allah onları sever, onlar Allah'ı sever. Böyle bir toplum verir bilmiyorum. Ama öyle ama böyle Müslümanın çizgisi bellidir. Yolu bellidir. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmaktan başka hiçbir lüksümüz, hiçbir alternatifimiz, hiçbir aziz dostum çaremiz yoktur. Ve biz bu yola severek, tüm zerrelerimizle iman ederek, isteyerek o ilaha iman. İlah ne demek? Sevilerek yolundan giden zat demek. Sen hangi zatın yolundan gidiyorsan onu kendine ilah edinmişsindir. Biz severek alemlerin Rabbi olanı ilah edinmişizdir ve onun yolundan gitmek istiyoruz. Sen de severek kimin yolundan gidiyorsan Allah-u Teala diyor ki اَتَّخَذُوا أَحْبَارَهُمْ وَرُهْبَانَهُمْ أَرْبَابًا مِنْ دُونِ اللّٰهِ وَالْمَسِيحَ ابْنَ مَرْيَمَ. Niceleri din bilginlerini ilah ediniyorlar Allah'ı bırakıp. Kimisi Meryem'in oğlu İsa'yı Aleyhisselatü Vesselam'ı ilah eder. Kimisi Uzeyr Allah'ın oğludur der. Kimisi melekler Allah'ın kızlarıdır der. Haşa ve kella. Ayetin deyimiyle bu iftiradan ötürü neredeyse gök paramparça olacaktır diyor.